Konya'nın yeni valisi Yakup Canbolat bugün görevine başladı.
Merhaba polis. Nasılsınız? Sağ olun. Size sağ olun. Sayın Başkanım nasılsınız? Sağ olun.
Yakup Canbolat verdiği mesajda Konya'da görev almanın mutluluğunu ve sorumluluğunu yaşadığını belirtti.
Mahiyet memurluğuna, yani kaymakam adaylığına Konya'da başlayıp başlangıç tarihi itibariyle yirmi dört sene sonra tekrar Konya'ya dönmek, Konya'ya vali olarak atanmak bizim için bir şereftir.
Yakup Canbolat, valilik binası önünde vali yardımcıları Hasan Karakaş ve Mehmet Ünal, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek, İl Emniyet Müdürü Mevlüt Demir ile şehrin ileri gelenlerince karşılandı. Canbolat burada yaptığı konuşmasında her sokağı buram buram tarih kokan Mevlana diyarı Konya'da hizmet edecek olmanın heyecanı ve mutluluğunu yaşadığını ifade etti.
Konya ilimiz, Konya ilimiz hiç kuşku yok ki ekonomik, sosyal, kültürel yapısıyla, sanayisiyle, ticaretiyle zaten belli bir düzeye ulaşmış vaziyette. Bunu kalkındırmak, daha ileri bir aşamaya taşımak noktasında da bizler gayret içerisinde olacağız. Bu noktada Konya'ya gelmekten büyük bir mutluluk duyduğumu, Konya halkına ve Konya ilimize hizmet etmekten büyük şeref duyacağımı ifade etmek istiyorum. İdare ederken Konya'da toplumun her kesimini dinleyeceğiz. Toplumun her kesimine de kapımız açık olacaktır. Vatandaş odaklı bir hizmet anlayışıyla şeffaf, hesap verebilir ve Konya'nın daha ileri götürülmesi noktasındaki kararlar noktasındaki toplumun her kesiminin kararlara katılmasını, özellikle yerel yönetimlerimizin, milletvekillerimizin, sivil toplumumuzun ve basın mensuplarımızın bu karar mekanizmasına katılması ve onların da görüşlerinin alınmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu ikinci görev yerim olacak Konya Valiliği. Konya'da hizmet etmek noktasında bütün kesimlerimizin de desteğini açıkçası bekliyorum. Özellikle milletvekillerimizin, yerel yönetimlerimizin, sivil toplumumuzun, kamu kurum ve kuruluşlarımıza görev yapan bütün yetkili ve personelimizin ve siz değerli basınımızın Konya'nın daha ileri götürülmesi noktasındaki görüşlerinizi, düşüncelerinizi bize doğru bir yöntemle aktardığınız takdirde bu süreçte bize büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu noktada da bu noktayı da önemsiyorum.